Arkadaşlar, Lego ve Proje Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir sihirbazlık daha yapacağız. Şimdi size gösteriyorum. Öncelikle bunu açıyoruz ve içindeki topu alıp buraya koyuyoruz. Hatta bunu bir yere saklayayım. Dur, şuraya saklayayım. Hı. Sonra bunu kapatıyoruz. Parmağımızı şıklatıyoruz ve tekrar buraya ışınlıyoruz. Arkadaşlar. Sonra bunu alıp kapatıyoruz. Parmağımızı şıklatıyoruz ve tekrar kayboluyor. Sonra bunu kapatıyoruz. Parmağımızı şıklatıyoruz ve top tekrar buraya ışınlanıyor. Sonra parmağımızı şıklatıyoruz. Burası yine kapı açık olduğu için, yani içerisinde herhangi bir şey olmadığı için bunun, bunun içine koyuyoruz ve sihirbazımız bitiyor. Evet arkadaşlar, bunun da sırrını açıklamayacağım ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.